Sevgili izleyenler, bugün Kahramanmaraş'ın havasıyla, doğasıyla, insanıyla en güzel ilçelerinden birisi Çağlayancerit'teyiz. Bugün burada vatandaşlarımıza Çağlayancerit'in en büyük sorunu ne diye sorduk. Ne cevap verdiklerini buyurun beraber izleyelim.
Ben Engidek Mahallesi'nde oturuyorum. Engidek Mahallesi'nin sorunu da benim oturduğum yerinden merkezi yerin arası 4 kilometre gelir. O yol bozuk. Yol tamiri yapılmadı. Artı oturduğum yerde su sorunum var. Suyumu taşıma ile hallediyorum.
Çağlayancerit'te su.
Su.
Evet, yol.
Merkezde, kırsal mahallelerde.
Evet, hepsinde su sorunu var. Şu an merkezde.
Biz yazdan beri suyu göremiyoruz. Suyu, bir damla suyumuz yok. Evlerimizde su yok. Akar su yok. Gece yarılarına da su gelmiyor. İşten geliyor, su yok. Affedersin, tuvalete gidiyorsun, su yok. Banyo yapıyorsun, su yok.
Arazi kalmadı. Ben kendine götürüyorum yoldan beri tenkerle içiyorum. Kaskını verdiği su şebekesinde kör tava vurdum, kapattım.
Maraş Çağlayancerit arası. Genişlese çok güzel olur.
Su yok. Ulaşım.
En büyük sorun su.
Susuz kaldık diyorsun.
Ha, susuz kaldık. Arazilerimiz de susuz, biz de susuz. Yolumuz uzak geliyor. Şu yolu yapsalar kaç seneden beri bizi kandırıyorlar, kandırıyorlar, yapmıyor. Ödek Göleti.
Soğuk Pınar Göleti.
Ödek Göleti yapıldı mı, yapılmasını mı istiyorsunuz?
Yok, söz veriyorlar, yapılmaz. Geliyorlar, geliyorlar. Seçim zamanı yaklaşınca geliyorlar. Aha geldik, yapıcı, başladık, yola başladık, gölete başladık. Kandırıp geliyorlar. Oylarımızı alıyorlar, ondan sonra biz burada boynu büküp kalıyoruz.
Çağlayancerit'in en büyük sorunu gölettir efendim. Göletin yapılması lazım.
Hangi gölet?
Ödek göletinin yapılması lazım. Bu vatandaşın kurtulması için.
Şu an ciddi manada su sorunu mu var?
Aynen öyle. Bu sene cevizlerin esmer olmasının %80'i göletten olmadığından efendim. Suylar azaldı. Olan suyumuzu da içme suyuna veriyorlar merkeze. Suyu, arazimiz susuz kaldı.
Su sorunu. Ulaşım sorunu.
Su derken içme suyu mu, sulama suyu mu?
Arazi suyu, içme suyu.
En büyük sorunu su.
Su.
Evet, su, suyumuz hiç yok. Arazi suyumuz dağılda, içme suyumuz da bazı yok.
Size göre Çağlayancerit'in en büyük sorunu ne?
En büyük sorunu yok.
Hangi yol?
Dağ yolu. Ve gölet. Ödek göleti. Ödek göleti olursa Çağlayancerit'i kurtarır.
Size göre Çağlayancerit'in en büyük sorunu ne?
Bize göre Çağlayancerit'in en büyük sorunu susuzluk. Su. Su sorunu.
Su kaynakları yetersiz mi geliyor?
Yetersiz geliyor, evet. Suyumuz depremde gitti.
Yani su kaynağı zarar gördü depremde.
Su kaynağı zarar gördü. En büyük sorun
Çağlayancerit'in en büyük sorunu yol. Bozlak Çağlayancerit arasını buradan önceki giden başkan biraz ve ilçe başkanı, AK Parti'nin ilçe başkanı biraz iyileştirme yaptılar. Ama AK Parti'nin hele de Mahir Ünal Lord'unun Depe'de dana kesti bu Çağlayancerit'li bu insanlar belediye. Dana kestiler. Söz verdi. Buradan oraya vatandaşı götürdük, taşıdık minibüslerine. Yolumuz yapılacak dediler. Müjde dediler. Yolumuz yapılacak dediler. Yolumuz yapılmadı. Mahir Ünal başkanımız, milletvekilimiz Çağlayancerit'in bura bir çivi çakmadı.
En büyük sorunu su sorunu.
Çok mu susuzluk yaşanıyor?
Şu an bağ bahçe bitmek üzere, suyumuz yok. Ama şöyle bir iş var. Ödek göleti yapılırsa Çağlayancerit tarım şehri olur. Suyumuz yok. Yazın satı kesiliyor, enginlere çıkıyor, yükseklere, evlere bile çıkmıyor. Su sorunumuz var. Bizim buraya giriş çıkış kör nokta. Gölbaşı'ndan Alıkayası'na bir yol bağlanırsa buraya giriş çıkış olur. Herkes cevizini, elmasını, üzümünü yol kenarlarında pazarlar. O zaman daha güzel olur. Buraya giriş çıkış olur.
Geçim sıkıntısı var. Şimdi mal satıyor adam. Sabahına varıyor 50 kağıt diyor. Öğleden sonra varıyor 100 kağıt diyor. Bu.
Çağlayancerit'in en büyük sorunu bazı evler okula uzak oluyor, servis vermiyorlar. Yürüyüp gitmek zorunda kalıyor.
En büyük sorun bizim depremzedeler olarak çok mağdur.
Bize göre Çağlayancerit'in en büyük sorunu şu anda su problemi. İkinci büyük problem de yol problemimiz.
Yol derken?
Şu diğer Kahramanmaraş Dulkadiroğlu yolu diğer yoldan ziyade bizim için çok daha önemli. O yolu yaptıklarında hem Maraş'taki yaşayan Çağlayanceritli kişiler buraya ekonomik anlamda fayda sağlayacak, hem de buradan işçi göçü olmayacak. Su problemi de yani dediğim gibi Çağlayancerit'in gelmiş geçmiş en büyük problemlerinden. Bunun için de Çağlayancerit Belediye Başkanımız Ödek Göleti projesi var. Şu an onunla ilgili çalışmalar var. Ödek Göletimiz yapıldığında inşallah bu sorunun çözüleceğini düşünüyorum.
Yol.
Yol derken şehir içi yol mu?
Yok.
Dulkadiroğlu, Kahramanmaraş arası.
Doğukent Evet.
Mesafe kısalacak.
Mesafe kısalacak. İstediği zaman Maraş'a gidip gelebilen.
Şu an çok mu uzak oluyor?
Çok uzak oluyor, yol bozuk. Doğu kent yolu çok bozuk. Yani yukarıdan gitmeyle 110 kilometre gitmeyle 60 kilometre gitmesi aynı saat tutuyor.
Bence yol ve hastane. Direkt.
Yol Çağlayancerit için mi, şehirler arası mı?
Özellikle Cerit merkezden yol ayrımına kadar dediğimiz kısım. Ama hastane tabii ki ilk başta gelir yani. En ufak bir problemde direkt Pazarcık, direkt Maraş, bu bizi gerçek manada yoruyor.
Çağlayancerit'in en büyük sorunu şu anda su. Su. Su, su. Başka bir şey değil. Ama normalde benim görüşüm alırsan Çağlayancerit için ben üniversite istiyorum mesela.